Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bazlama yapacağız. Eşim işin başında. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Seyirde kalın arkadaşlar. Eski günlerimizi şöyle bir hatırlayalım dedik. Bir bazlama yapalım. Önce tabii şimdi şu anda bezelerin hazırlanıyor. Evet hanım, sen ne demek istersin?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bazlama yapacağız inşallah.
Bezelerimiz bitti. Devleme aşamasına geldik. Bazlama yapma aşamasına. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bezelerimiz hazır. Arkadaşlar ocağa yanmaz tavamızı da koyduk. Şimdi bazlamalarımızı pişirme aşamasına geldi. Bazlamaları da ben pişireceğim. Pişirici benim.
Bir tane yapabilir miyim?
Ver bakalım bir atayım.
Bismillah. Bu ateş olacak.
Çiçek gibi oldu maşallah.
Bunu çekelim.
Altı yanmalıydı, hemen kabarmalı.
Biri pişti arkadaşlar. İkinci yaptık. Son bitiminde yiyeceklerimizi de tereyağıyla yağlayacağız. Sıcağıyla, tereyağıyla yağlayıp yiyeceğiz. Eskiden köyde sık sık yapardık arkadaşlar işte. Şehre gidince artık nadir yapılıyor. Köyde çok sık yapardık. Hem de odun ateşinde yapardık. Çok güzel olurdu. Maşallah maşallah. Ne güzel oluyor.
Bir de kabarsın.
Kabarıyor kabarıyor. Ha, maşallah. Vah. Arkadaşlar yorumlara yazın, maşallah yazın, nazar değmesin bize ya.
Kabardı mı?
Kabardı tabii. Bak, pişti bu da pişti bak. Ne güzel. Evet.
Şurada kabar.
Hemen at.
Şurada kabarmıyor.
Elmiş ya. Tamam.
Şurada kabarmıyor. O ateşin azlığından ha. Çok zararlı.
Çok güzel oluyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Nefis. Arkadaşlar görüyorsunuz bak ne güzel çiçek gibi pişiyor. Pişirmeye devam. Eğlemeye devam arkadaşlar. Şunun adını bilen var mı arkadaşlar? Bu hamur kesme için bizde eksiranı derler. Eksiranı derler ama sizlerde ne derler bilmem. Tabi yıllar önceden beri var. Arkadaşlar, arkadaşlar az kaldı. Artık bitme aşamasına geldik.
Son üç tane. Bundan sonra yiyeceğimizi yağlayacağız tereyağıyla. Yiyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tereyağıyla yağlıyoruz. Sıcağıyla, biraz sonra da çayla yiyeceğiz inşallah kahvaltı şeklinde. Arkadaşlar son bir tane kaldı. Bu da tavamızda. Bundan sonra bitiyor artık. Halis malis kendi tereyağımız. Arkadaşlar son ekmeğimizi de yapıyoruz. Onu da yağladıktan sonra inşallah artık yiyeceğiz. Üç tane kişiyiz şu an. Üç tane birer tane yağladık. Kahvaltı şeklinde İnşallah peynir, zeytin vesaireli yiyeceğiz. Akşam yemeğimiz de bu olacak. Gördüğünüz gibi ekmeklerimiz, bazlamalarımız çok süper oldu. Rengarenk oluştu sanki çiçek gibi. Arkadaşlar bir başka çekimde, bir başka videomla birlikte olmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Dostça kalın, hoşça kalın. Kanalıma e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı sonuna kadar izleyin. Beğeni ve e, yorumlarınızı da unutmayın. Hoşça kalın.